Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul çantamı boşaltacağım. Aslında yani okula gitmiyoruz şu an. Koronavirüs olduğu için evdeyiz. Ama gene boşaltacağım. Boş boşuna dolduruyor. Bu arada ben bugün saçlarımı düzleştirdim. Kızıl ve düz saçlı oldum. Bana düz saç mı yakışıyor, kıvırcık saç mı yakışıyor? Yorumlara yazın. Bence düz saç yakışıyor ama bazı arkadaşlarım kıvırcık diyor, bazıları düz diyor. Bilmiyorum. Çantam bayağı bir karışık. Bunların zaten olması gereken. Bu evde kalsa da olur. Gama'nın iki tane testi. Bunları çözüyorum. Aslında bundan tekrar testleri var. Soru bankası var, bir de denemeler var. Denemeleri biz arkadaşlarımızla birlikte okulda bırakıyoruz. Çünkü cumartesi günleri kursa gittiğimizde öğretmen bize veriyordu. Biz öyle çözüyorduk ama kaldı okulda. Bu çözdüğüm denemeler. Bu aldığım kitap kurdu belgesi. Bu fen kursundaki fotokopiler ayrı yapıyorduk tabi. Bu boş kalemliğim çünkü çoğu orada. Bunlar defterler. Böyle. Mesela her şey var benim içinde de. Neymiş? Hı. Şu kalemliği full bırakacağım. Ona hiç gerek yok. Ama bu önden bırakacağım ne var? Tahta kalem yatıyor. Bu burada duracak zaten. Gene o yüzden onu hiç ellemeyeceğim. Bunu direkt bırakıyorum. Hatta şunları da bırakayım. Zaten tahta kalemi setim var. Allah. Kapanmıyor. <laughs> Her neyse. Bunu bıraktım artık böyle. Şöyle koyayım. Allah. Burası da bayağı bir dağıldı. Her neyse. Şimdi diğer tahta kalemlerim burada. Zaten çok az kalem kullanıyorum şu an. Üstündeki her şeyi bırakmak istiyorum. Hı. Evet.
Hı. Hı. Bu set böyle bir set. Böyle iki mavi bir siyah bir de kırmızı var. Makasımı alacağım. Tabii ki de. Bunda ne tutuyorum ben? Ha, bu dua defterim. Bu da alacağım yanıma. Sözlükte de almam gerekiyor. Her şey almam gerekiyor benim. Bu not tuttum. Defter, ödevlerimi falan yazdım. Bu da ödev. Bunu sınav şeylerimi yazıyorum. Bunu ödevlerimi yazıyorum. <laughs> Hepsini alacağım yani. Evet, buna sınavlarımı yazıyorum. Denemelerde kaç yanlışım çıktığını yazıyorum. Bu da Türkçe kelimeleri öğrendiğim defter. Kendimiz yazıyoruz böyle. Bir C, P C bir şeyler. Sonra bu işte bunların hepsini alıyorum şu an. Bu ne mesela? Bunun da şeyler. Bunun şeyler. <laughs> Ayraç var burada. Kullanırım ben bunu. Bu, bunu şurada dur. Alacağım bunu. Bu ne? Bu çöp. Okulda okulda bazı günlerimiz dersler boş geçiyordu. Bunlar çok en sevdiğim çikolata bu benim. Bunu da yerim. Bazı dersler boş geçiyordu. Ben de böyle eğlenceli şeyler yapıyordum. Ondan kalma. Set. Bunu da alacağım tabii ki siz. Yanıma. Bunu almayacağım. Bunları artık evde yapacağım. Denemeleri artık okulda yaparım sadece. Zaten bunu da bayağı bir yapmıştım. Şu an biz bayağı bir ilerledik. Online derslerden doğru matematikte de. Ben bunu bitirmem lazım. Veri işlemeyi falan bayağı bir geçtik. Oh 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 maşallah. Alan ölçme değil. Yani buraya kadar yapmam lazım. Bu kadar yapmam lazım. <laughs> Neyse çalışmış olurum zaten. Bursluğa da çalışıyorum ben. Burada ben bursluğa katılmayacaktım. Sonra zor katıldım sonra ben. Ben de gireyim sınava dedim. Belki kazanırım. Belki kazanırım.
Aa, zaman ölçmeyi falan. Hmm. Ya, var işte bayağı bir yapmam gereken. Bunu evde bırakacağım o yüzden. Zaten evdeyim şu anda. Bu din kültürü sınavında biz bakın kaç sayfa yazmışız. Şunları yazdık. Küçük küçücük yazılar. Nereden başladık? Şu sayfadan başladık. Bu kadar. Sonra bunu yazdık. Sonra bunu yazdık. Sonra bunu yazdık. Bayağı bir fazla yazdık. Ee, halk kültürü dersimizin sınavında bu kağıttan değil bu defterden bakacaktık biz. Kendi yazımıza bakabiliyorduk yani, öğretmen söyledi bize böyle. Bu kağıdı falan öğretmen verdi yani, kopya falan çekmeyecektik, yanlış anlamayın. Öğretmen kendisi dedi. yirmi yirmi bir falan vardı bunun içinde. Sonra bunu kağıdı halk kültürü dersine girerken çıkartırım artık içinde. Bu benim özet defterimdi. Allah. Bunu da hikaye özetlerimi yazıyordum ve hikaye özetlerimi her yüz sayfada bir bunun alıyordum küçükten. Ama yenilikler oldu. Hepsini teker teker anlatacağım. Şimdi her yüz sayfada bir bunu alıyorduk. Her yüz sayfada bunu alıyorduk. Yani yüz yüz dört tane birikip dört yüz sayfa yapana ikinci aşama veriyordu. Bundan da dört tane biriktirene gelin. Allah. Şundan veriliyordu. Ve ben aldım. Ama artık bu değişti. Ama ben neyse ki değişmeden aldım. Çok şanslıyım. Tam değiştiği gün sonuncuyu aldım. O yüzden değişmeden yakalayabildim. Bu artık her iki yüz sayfada bir alınıyor. O yüzden bunu alabilmek için kaç yüz sayfa falan gerekiyor? iki yüz. Bunu almak için sekiz yüz. Aa, ne güzel. Bunu almak için sekiz yüz gerekiyordu. Onu almak için de normalde on, bunu almak için o en büyüğü almak için bin altı yüz okurken ee, o üç bin iki yüz okumam gerekiyordu. Ha, ben atlattım bin altı yüzle. Kurtardım. Ve aldım onu da. Onu alınca müdürün yanına falan çıkıyorsun böyle. Müdür şey yapıyordu. Her e, tabii her sabah çıkıyordu kürsüye. Orada bekliyordu bizi. Burada bir liste var. Bu listeye de yazıyordun özetlerini işte. Öyle. Şimdi müdür her şeyde çıkıyordu kürsüye. O zaman bizi yanına çağırıyordu. İlk ona girenleri de çağırıyordu denemede.
Böyle bu da. Bu fen kursu için bunlar dursun ya. Hiçbir şey vermeyeceğim gibi. Bunu bana Naci Hoca vermişti. Bütün sınıfa bundan dağıtmıştı. Not tutmayı öğrenecekti bize. Yılbaşında hediye olarak. Yılbaşında kutlama yapmıştık çünkü sınıfta. Ben yardımcı oluyorum. Bunu yanıma alayım mı? Almama gidin. Hiç yok hiç. Bunu olsa buraya bırakırım. Denemeleri de bırakacağım. Bir de bu çözüm okyanus. Hiç, hiç okyanusu sevmiyorum. Hiç, bir gram bile içimde sevmiyorum. Hız mı bu? Ne? Ne? Yazmıyor. Ya yazmıyor. Hız galiba. Kurumsal mı? Öyle bir şey yazıyor. İşte her neyse. Bu da ondan. Şurada kaç şimdi çıktığı yazıyor. Onlara bakmayın. Aslında iki boş var. O iki boşlar benim normalde doğru ama optiğe süre yetmedi. Aldı elimden hocam. Her neyse. İsim vermek istemiyorum tabii ki. Her neyse bunu bırakıyorum. Bunları da bırakıyorum. Bunlar naş naş ama bunları çözeceğim. Destekleri bunları alacaktım. Bunu almak zorundayım. Buradakileri hepsi alıyorum o zaman. Bu ne? Aa, <gasps> korktum. Evet, burada bir tane kalmış. Ben nasıl fark etmedim? Üzüldüm. Hiç harcamamıştım ben bunu. Bir tanecik harcamıştım. Bunu da not tutmak için değil zaten. Niye? Hiçbir şey. Hiç. Not tutamadım be. Ama işte ben de hep böyle. Bunu bırakacağım zaten eve. Bunu bırakacağım, bunu bırakmayacağım tabii ki. Ha, bunları bırakmayayım. Bu işte şimdi dolduracağım. Burada şimdi. Şimdi en öne tahta kalemi koyayım. Küçük en küçüğü. Aa, buradan bir şeker çıktı. At. Şu seti koyacağım. Tahta kalemleri. Nerede onu? Hı. Bir de işte böyle un makar, elim kirlenir falan filan diye bunu getiriyorum. Ben dezenfektan da getiriyorum okula. Dezenfektan değil, kolonya. Fıs fıs kolonya. Ondan getiriyorum. Bu da. Ama o nerede? Sonra bu var. Pergel. Bunu da öne koyayım bari.
Şunları orta göze. Orta göz bayağı bir dolu olacak galiba. Bu küçükleri arkaya mı koysam ki? Arka bomboş zaten. Arkaya koyayım. Arkada bir bu olacak. Arkaya küçükleri koyayım bari. Şöyle. Kalemliğimi de yine arkaya. Makasımı en öne. Bunu da mı en öne koyayım? Koyayım. Bunu nereye koyayım? Buraya koyayım. Orta göze. Tamam, bu kadar. Hafifledi çantam. Oo, kuş gibi. Keşke okula gitsek. Ben okula gitmeyi çok istiyorum. Evet. Şimdi size içini göstereceğim. Gelin bakalım. Ama size önce bir şuraya koyayım. Fermuar nerede lan? Hı, burada. Böyle oldu burası. Küçükleri falan şuraya koydum. Göremiyorsunuz ki. Görüyor musunuz? İşte böyle. Küçükler burada. Dosya burada. Burası böyle oldu. Burayı kapatayım şimdilik. Şu kenarında da bu var. Şu bayağı şey. Şimdi orta göze bakacağız. Evet. Orta gözde de cüzdan var. Orta boy defterler falan var. Şöyle sonuna kadar açayım. Böyle. En küçük gözde de böyle şeyler. Ee, zımba seti var. Kalem, tahta kalem seti var. Ee, küçük boy peçete ve ıslak mendil var. Bir de makas var. Bu çanta bu kadar. Ee, bu çantam şimdi şurada dursun. Ee, Gama'nın testlerinin benim gözümün önünde olması lazım. O yüzden bunu gözümün önüne buradaki dolaba koyuyorum. Bakın. Burada duracak. Ben onları göreceğim. Çünkü çözeceğim. Görmem lazım çünkü çözmem için. Bunları şuradaki araya sıkıştırıyorum. Zaten bitti bunlar. Ama atmıyorum. Belki öğretmen isteyecek. Ve zaten şu da bir tane daha dosya var. Bu beyaz dosyanın içi full deneme doldu. Bir sürü deneme çözmüşüm. Ben de hayret ettim. Ama yine düştü bak. Bu not etme şey var.
Bu not etme şeyini. Not kağıdı denir. Ay, hiçbir yere bir şey sığdıramıyorum. Arkada koyayım. Burada işte. Tamam. Bunu yerim. Şurada kitabıma koyayım şunu da. Allah. Bunu yerim. Şunu kalemimin içine koyayım. Şu sayfada kalmışım. Burada ben set okuyorum. Tamamdır. Ve benim çantamı düzeltme videom bu kadar. Çantam bayağı düzgün oldu. Ama maalesef okula gidemiyorum. İçi bomboş yani çantamın. Yani bomboş değil aslında ama her neyse. Evet, benim videom bu kadardı. Çantamı düzeltme videom. Eğer böyle tarz videoların gelmesi istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve abone olmuş yan tarafındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.